Roblox'tan Fredbear mod oynayacağız. Dur, dur lan. Neyse, tek oyuncu modu oynayacağız arkadaşlar. Mo bu niye? Ve taşınlanıyoruz. Açıl. Açılıyor. Act bir. Burada Foxy var. Hey Foxy ha. Tamam, F'ye bas tamam. Oha! R'ye bassın. R Foxy var. Oha! Tamam tamam. Ne oluyor lan? Ya tamam tamam, flashback onu bunun kafasına edeceğim. Birincisini aldık. Dur dur dur. Burada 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 tamam. Burada burada burada. Üç saat bekleyeceğiz. Yani. Ay. Başımız çok büyük bir dertte. Başımız çok. Bak orada. Işınlandı ya oğlum. Allah belanı. Işığı açmak istiyorum ben. Ay. Gelmiyor ki daha bebe çünkü. Flashback charge.
Işıktan korkuya bakın. Gel gel gelemiyorsun işte. Oğlum birader. Bu ne böyle? Ben daha yeni geldim. Tamam. Oo! Şu ışığı bir açayım abi ya. Foxy yok ki. Foxy olsaydı var ya. Benim yukarı çıkmam lazım.
Hı. Allah'ım sen beni koru lütfen, şu Bonnie'den beni bir koru. Ben niye bunu çağırdım? Oh. Hey. Kırmızı anahtar. Yes. Kırmızı anahtar tamam. Don. Uy. Hı. Da bir bu eksik daha bir iki. Nasıl ağlatıyor? Sal beni bir sal. Sal sal. Üç saat senin şu yürüyüşüne baktım. Yürüyüşe bak şöyle yürüyor ya. Koşuş yürüyüş yapıyor. Ya bir de levye mi lazım of. Bir daha eğer bir daha şey yaparsınız var ya şu kapatırsınız var ya sizin ağzınızı ederim ha. Kazmayı al. Ha yeter lan, bırak artık beni. Gir. Gir. Uy. Bu oyun ne?
Büyük tel. Bonnie inşallah burada yoktur. Bonnie varsa. Oy sen ne yapıyorsun lan Ken abla? Oha. Çıkış mı? Nereye? Ne oldu? İkinci bölümde miyiz? Play solo. Hala Bonnie arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz şimdi de. Hadi bakalım ikinci bölüm. İkinci bölümü. İkinci bölüm bakalım. İkinci bölümde bakalım Bo- Bonnie nasıl bizi öldürecek. İkinci bölüm. Kaçabilirim ben buradan. Şaka lan şaka. Tamam, burada Bonnie var. Tamam, biliyoruz. R'ye bastığında bu bizim yanımıza geliyor. Bu Bonnie. Reklam da giremiyorum ya. Oğlum evi aynı bunun. Allah! Şaka şaka arkadaşlar, şakacıktan bağırdım. Gerçek bağırdığımı sanmayın. Lan. Tam açın şurayı. Tam burada. Bismillah. Ya yine mi ya? Yeter yeter oğlum ya. Yeter artık, yetti yetti. Sakın şuraya. Nasıl ağlat ya? Oğlum ikinci bölüm değil bu. İkinci bölüm değil. İkinci bölümde böyle dev bir evler olması lazım ya. Ya başlayacağım oyununa ya. Vallahi birinci bölüm. Kaçıyorum ben ya. Allah'ım mesela ala. Oğlum şunu da gidiyorum artık. Üçüncü bölümde böylesi var ya, ağzınıza ederim. Kazmayı aldık. Hey. Allah nimeti vallahi, bu Allah'ın nimeti. Al.
Ne yaptım şimdi? Ay çık çık. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi Bonnie ile bir birinci Bonnie Bonnie ile vs atabildik. Diğer videoda da Fredbear'la Fredbear'la vs atacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.